Ankara merkezli yürütülen terör soruşturmasında gizli tanık ve şüphelilerin itirafları H D P P K K ilişkisini bir kez daha gözler önüne serdi. H D P'li vekillerin P K K'ya kuryelik yaptığı ortaya çıktı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığında yürütülen soruşturmada P K K K C K'nın mali sorumlusu olduğu belirtilen Murat Yılmaz'ın silahlı terör örgütü kurma ve yönetme suçundan yirmi iki buçuk yıla kadar hapsi istendi. Murat Yılmaz hakkında ifade veren Ulaş Kod adlı gizli tanık, Yılmaz'ın P K K elebaşları Duran Kalkan ve Murat Karayılan'ın talimatıyla K C K'nın Türkiye maliyesi sorumlusu olarak görevlendirildiğini söyledi. Yılmaz'ın Türkiye'de toplanan trilyonlarca lirayı H D P vekilleri Nadir Yıldırım, Özdal Üçer ve Nursel Aydoğan aracılığıyla Kandil'e teslim ettiğini aktardı. Savcılık dosyasında da yer alan ifadesinde gizli tanık K C K Türkiye ve H P G mali yapılanmalarından Murat Karayılan'ın birinci derecede sorumlu olduğunu söyledi. Karayılan'ın talimatıyla H D P'li belediyeler aracılığıyla Kandil'e giden para trafiğini de anlattı.
H D P veya D B P'nin kazanmış olduğu belediyelerin imardan sorumlu başkan yardımcıları ihale, imar ve ruhsat işlemlerinde kayıt dışı alınan paraların K C K Türkiye Genel Maliyesi'ne aktarır. Oradan da milletvekilleri veya özel kuryelerle Kandil'de bulunan K C K Yürütme Konsey üyesi Murat Karayılan'a aktarılır.